Arkadaşlar merhaba. Osmanlı'nın nuru, Türkiye'nin batılı tarzda yapılan ilk camisi Nuruosmaniye Camisi'nin ikinci katındayız. Bu camiyi size anlatmak istiyorum çünkü muhteşem bir eser. Caminin yapımında bin yedi yüz kırk sekiz yılında başlanıyor. birinci Mahmut'un hükümdarlığı zamanında ve bin yedi yüz elli beşte üçüncü Osman devrinde de cami bitiriliyor. Caminin mimarları Mustafa Ağa ve eşsiz ince işçiliğini yapan, tasarlayan Simon Kalfa. Peki neden Nuruosmaniye? Çünkü Osmanlı'nın nuru burası. yüz yetmiş dört tane pencereyle aydınlatılıyor. En karanlık günlerde bile içerisi apaydınlık. Barok rokoko tarzı, yani katedral planı, ters T planı, haç planı şeklinde yapılmış. Dışarıdan baktığınızda inanılmaz bir katedrale benziyor. İçeride de Osmanlı'nın en güzel camisini görüyorsunuz. Yapıldığı dönemde yapılan camiler içinde kubbe çapı yirmi altı metre ile en yüksek kubbe çapına sahip. Depreme dayanıklı ilk radyal planda işte bu camide uygulanıyor. İslam hat sanatının en büyük zirvesi de bu camide arkadaşlar. İçeride yüz otuz beş metre bütün camiyi dolanarak yazılmış olan bir Fetih Suresi var. Baştan sona mermeri kazıya kazıya. Sanatın zirvesi de bu camide. Burası Nuruosmaniye Camii. Burayı muhakkak ziyaret etmelisiniz ve bu eşsiz tarihe kendiniz tanıklık etmelisiniz. Bunun dışında Nuruosmaniye'nin şu an aklıma gelmeyen özelliklerini de altta açıklama kısmına bırakıyorum.